Arkadaşlar bugün babamla birlikte resim yapıyoruz.
Evet, boyama yapacağız. Değil mi? Yusuf şu köpeği seçti.
Pitbull.
Pitbull artık neyse. Benimki de şu muhabbet kuşunu boyayacağım. Adem bizde bir tane var da yeşil olan. Ben o rengi yapacağım. Şurada boya kalemlerimiz de burada bir sürü var. Değil mi? Seninki şu. O zaman biz başlayalım. Başlamadan önce e, seni izleyenlere ne demek istersin?
Başlayalım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Tamam. Yusuf'un kanalı Yusuf Oyunda. Ona abone olmayı unutmayın. Biz de hiç vakit kaybetmeden ne yapıyoruz? Boyamaya geçiyoruz. Ben muhabbet kuşumu yeşile boyayacağım ilk başta. Ama bizimkinin kafası hangi renkti? Gövdesi yeşil diye biliyorum. Bakayım bu renge önce bakacağım. Tamam. Benim rengim bu.
He, ilk önce aşağıdakini.
Şu yeşili de alabilir miyim?
Tamam.
Versene bana. Bakalım aynı. Aynı mı?
Hayır.
Bakalım.
Aynı değil.
Tamam. Ben bunu bunu kapatacağım. Bu güzel. Seni gidi köftor.
<laughs>
Ben başlıyorum.
Tamam.
Tamam. Şöyle gövdesini yeşile boyayacağım.
Ben hangi rengi yapacağım? Biraz kulaklarım bunu.
Ama taşmadan. Taşarsa ne olacak Yusuf? Güzel olmaz. Şu noktalı olan yerlere de bir kahverengi yapacağım herhalde. Çünkü tek renk olmaz. Şöyle biraz hızlı hızlı. Bakalım kimin resmi daha güzel olacak. Boyaması daha güzel olacak daha doğrusu. Resim. Resim boyama. Şöyle önce kenarları yapacağız. Yusuf ne alemde? Ben baktım kulaklığın. Oo, kulak sen ne çabuk yapıyorsun. Sen böyle çabuk yapınca ben sana yetişemem ki. Şöyle. Ondan sonra ne yapıyoruz? on bir mi geliyordu ondan sonra? Şöyle boyayalım. Çok güzel. Benimki bence çok güzel olacak. Sen ne diyorsun? Aras da burada olsaydı yapabilir miydi? Hı? Ne oldu? Ay senin küçük köfte. E hadi sen niye duruyorsun?
Dikkatim dağılsın diye.
Ha bak, hile yapmak yok. Hile yapmak yok ama benim dikkatim dağılmaz ki zaten.
Valla dağıldan sonra baktım ya.
Ya bilmiyorum, bir şey oldu sandım. Ha bir tanesi yanlışlıkla boyadım. Benim dikkatim öyle kolay kolay dağılır mı? Şöyle bir kopya çekelim.
Evet.
<laughs> Tamam. Tamam bakmadım hadi. Şöyle biraz hızlı hızlı yapalım. Şimdi gövdesini bitirdim ben. Bazı beyaz alanlar var, onları da dolduracağım. Ama şu noktalı olan yerlere hangi rengi yapacağımı bilmiyorum. Daha düşünmedim. Mavi ya da kahverengi olabilir diye düşünüyorum. Daha güzel olur. Şimdi ben mavi yapacağım demiştim. Şöyle maviyi de aldım.
O kapalı mavi.
Olsun. Şu ufak yerler var ya bak.
Hı hı.
Şuraları
Mavi yapayım.
şöyle mavi yapacağım. Ama pek fazla belli olmuyor. Keşke yapmasaydım. Neyse geçti artık. Geçti Bolu pazarı. Şöyle. Şöyle. Bence güzel oldu gibi. Şöyle bir şey oldu benimki.
Maviyle şu anlık işim bitti. Kapağını kapatalım. Kurumasın. Şöyle tekrar yanlarından geçeyim ve benimki şu anki aşama bu.
Benimki de.
Gövdesini yaptık. Şimdi boynunu yapacağım ben. Seninki ooo, sen de güzel gidiyorsun ama. Şimdi nereye geçeceğiz?
Ama ama
Arkadaşlar boyun kısmını da kırmızı yapacağım. Şu kırmızıya önce bakayım. Bu çok güzel bir kırmızı. Şurasını da şöyle kırmızı yapacağım. Bu kahverengiye benziyor ya. Yusuf sen bana yanlış boyayı mı verdin?
Yok, al, al o zaman. Aa bak burada da bir tane var.
Neyse ben tamam bunu boyayalım. Şöyle hemen seninki bakalım. Yok tamam yapma, ben yapacağım. Şimdi benimkimin boyun kısmı da bitti. Gövdesini yaptık. Boynunu yaptık. Yusuf'unki nasıl bakayım? Yusuf.
Hı.
Oo, şekilli yapıyorsun sen. Yapalım. Şimdi başı hangi renk olsun? Bence mavi en güzeli olur diye düşünüyorum.
Yok sarı sarı aşağıdaki sarı ya.
Sarı, ha limon mu?
Hı hı.
Tamam.
Bekle burada var mı?
Sarı nerede şimdi? Bana sarıyı bulsana. Nerede sarı?
Burada buldum.
Tamam bir ver bakayım.
Ha, bu bunun olmuş şey.
Tamam burada işte sarı.
Al turuncu.
Aa sarı.
Ha.
Aa, tut.
Biliyorum.
Baş, baş kısmını da şöyle boyayacağım. Sarıya boyayacağım ama.
Limon.
Limon oldu. Limon kafalı kuş oldu. Üst kısmını da mı sarıya boyayayım? Ya tek renk olsun aslında daha güzel. Ne diyorsun? Sarı kırmızı oldu ya. Yine bir Galatasaray çıktı.
Yeah.
Şimdi baş kısmı, baş kısmı da sarı olduğuna göre Yusuf'a böyle pembe var.
Oo.
Güzel. Tamam. Şöyle mavi yaptım gagasını da. Gagası da çok güzel oldu. Şimdi göz kısmına geldim.
Göz. Ciğer hangi renk yapabiliyor musun?
Hangi rengi yapalım Yusuf?
Ee, hangi renk onun ismi ya?
Hangi renk bilmiyorum.
Turuncu.
Turuncu. Ver bakayım turuncuyu. Turuncuyu da aldık. Şunun kapağını kapatır mısın?
Turuncu.
Ucu var. Şöyle gözlerini de şöyle bir kahverengi yapalım. Bence çok hoş oldu Yusuf. Şöyle seninki. Sen çok yavaş gidiyorsun ama güzel gidiyorsun.
İşte önemli olan yavaş ama yavaş yaptığında çok güzel olur.
Güzel olmaz. Aferin. Çok doğru söylüyorsun. Şimdi kırmızı. Şuralarını da kırmızı yaptım mı? Aslında ikisi aynı renk gibi gözüküyor ama.
Ya niye kapatmıyorsun o zaman?
Aman o, o videoyu izlemesin <laughs> abi kız. Çok güzel oldu. Şimdi benimki son aşaması bu. Son aşaması diyorum. İlk aşaması bu.
Benimki de.
Yusuf'un da şöyle kulaklarını genelde yapıyor ama senin biraz daha hızlanman lazım. Videoyu durduruyorum. Biraz daha hızlanıyoruz. Okey mi?
Okey.
Tamam. Evet arkadaşlar, ben kuşun kanatlarını da yaptım. Muhabbet kuşun görüyorsunuz. Kanatlarım maviyle turuncuyu kullandım. Çok güzel de oldu. Yusuf'a bakıyoruz. Yusuf, güzel yapıyorsun. Şimdi sırada ne var? Kuşun tamamı bitti. Hatta şurada da birkaç tane kanadı kalmış. Onu da yapacağız. Ondan sonra etrafındaki güllere bakacağız. Yusuf, bir şey diyecek misin? Sence hangisi daha güzel olur?
Peki.
Benim belki seninki biraz daha güzel olabilir. Çünkü sen güzel boyuyorsun.
Benim.
Evet. Devam ediyoruz. Hop. Şöyle etraftaki gülleri de boyamaya geçtik. Benimki şöyle etrafı mor. Yanları kahverengi. Muhtemelen ortasını da kırmızı yaparım. Yusuf'unki de şu an bu halde. Yusuf çok geridesin Yusuf.
Ye.
Boyamaya devam ediyoruz. Benim muhabbet kuşun son hali şu anlık böyle. Yusuf'unkine bakalım.
Benimki biraz çok taştı.
Yusuf'un pitbull'u da biraz taşırdığın gibi ama güzel olmuş gene Yusuf. Burası savaş alanına döndü ama az kaldı. Yani beş dakika sonra biter diye düşünüyorum. Ne diyorsun?
Güzel. Ama ben böyle başladım böyle. Şu an burası da kaldı.
Tamam.
Ondan sonra kafayı yapacağım.
O zaman devam ediyoruz. Evet, benimki ikinci çiçeği de boyadım. Alt kısımlar tek kaldı. Yusuf, sen ne alemdesin? Vay, senin tek kafası kalmış.
Evet.
O zaman ne yapalım?
Bitireceğiz.
Bitirmemiz lazım Yusuf'cum.
Hayır.
Evet. Hemen devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, benimki şu anki hali bu. Yeşil kullandım, sarı kullandım. Ara, e, Yusuf'unkine bakalım. Ama sen daha hala buradasın ya.
Evet.
Bitirmen lazımdı.
Seni kafaya geçtim baba.
Kafaya geçtin ha. Bir bakalım nasıl yapıyorsun.
İyi.
Şöyle o zaman devam edelim. Benimki bitme aşamasında arkadaşlar.
Benimki de.
Yusuf'unki biraz taşmış ama onunki de bitme aşamasında.
Benimki de. Ama benimki taştı biraz.
Ama ben daha dikkatli yaptığım için benimki taşmadı Yusuf.
İşte tek
Resimde dikkat önemlidir. Ee, ucu kalınsa fazla bastırmayacaksın, ucu inceyse yavaş yavaş yapacaksın. Değil mi?
o zaman bu buraları Görmüyoruz buraları yapıyoruz.
Tamam. Yok, sıkıntı yok. Sen yap gene güzel yap, fazla taşmasın ama güzel yapıyorsun sen. Tamam, hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, bizim resmimiz bitti. Şöyle göstereyim. Benim muhabbet kuşum şöyle. Ben çok beğendim. Güzel. Benim resmim böyle. Şimdi Yusuf.
Arkadaşlar o köpeği biz sildik, o yazıydı.
Ee, Allah Allah, nasıl değişti bu?
Sabahtan beri bunu yapıyordu.
Bu da Yusuf'un bir eseri.
Şaka yaptım.
Ama şaka, bakalım neredeymiş? Aa, efsane yapmışsın ya.
Renkli, renkli yaptım ama.
Ama çok renkli yaptın. Beyaz alanlar var. Güzel. Şöyle siz hangisini beğendiniz? Şöyle. Kuşu mu köpeği mi? Soldaki mi sağdaki mi?
He baba.
Şimdi arkadaşlar ne yapsın? Videoyu bitireceğiz.
Arkadaşlar soldaki köpeğe abone e, like atın.
Sağdaki köpek oluyor.
Yok.
Sana göre sol, evet sana göre.
Tamam bu e, Muhammed Kuşu'na abone olsunlar.
Ona ne yapsınlar? Yorum mu?
İki sene de yorum atın, bildirimleri de açın.
Tamam. Başka bir şey diyor musun? Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Yusuf Oyunda'ya abone olun.